İşte şimdi Elit Magazin kameraları Lezzet Durağımız bölümünde Gelsenkirchen Horst'ta bulunan Fahri Usta Ocakbaşı'nda. Yöresel Anadolu'nun enfes tatlarıyla hizmet sunan Fahri Usta Ocakbaşı'nda kebaptan pide, şişten kuzu çevirmeye kadar birçok lezzetin tadına bakabilirsiniz. Fahri Usta Ocakbaşı damak tadına önem verenlerin uğrak yeri. Özel günlerinizde ve iş toplantılarınızda da hizmetinizde. Şimdi ocakbaşına gelenlerle bir söyleşi yapalım.
Şu an Gelsenkirchen'de Horst'un babası lakabındaki abimizi bir tanıyalım.
Ben Trabzonluyum. Aşağı yukarı kırk beş senedir Horst'ta kalıyorum. Fahri Usta'nın yanına gelmekte gurur duyuyorum. Fahri Usta'nın lezzeti, Fahri Usta'nın yemekleri zor bulunur. Bulunur ama zor bulunur.
Şimdi de Fahri Usta Ocakbaşı'nın sahibiyle çalışmaları hakkında söyleşi yapalım. Bakalım bize neler söyleyecek.
İzlediğinizi düşünüyorum. Gördünüz, yok, yok ve mekan sahibini şimdi size tanıtma zamanı. Fahri Baba'ya bir dönelim böyle. Fahri Baba, yıllardır buradasın. Gelsenkirchen Horst'tayız. Ya bu ellerin sırrı, bu lezzetin, damağın, ya neye borçluyuz? Neden kaynaklanıyor?
Valla olsa olsa babadan gelme bir mesleğimiz yani.
Aileden gelen bir şey.
Aileden gelme. Abimden öğrendik evet her şeyi.
Abiyle geçen tanıştık zaten. Buradan selam olsun. Fahri Baba seni bir, bir tanıyalım. Memleket, nereliyiz, ne yapıyoruz?
Valla ben Urfalıyım. Antep'te oturuyorum. kırk beş yıldır Antep'teyim. Bir yirmi beş yıldır da buradayız artık. Nereli olduğumuzu biz de bilmiyoruz yani. Urfalı mıyız, Antepli miyiz, Gelsenkirchenli miyiz?
Yani önemli olan gönüllerimiz bir olsun.
Aynen.
Ya bu senin salatanın zaten bir e, tarifi muhakkak yemeniz lazım. Tarifini ağız damağında eriyip gidiyor. Ya
E şimdi salataya gelince bütün baharatlarımı ben Antep'ten getiriyorum. Bütün baharatlarımı. Salçamı kendim yaptırıyorum burada. Onları hep Türkiye'den getiriyorum. Öyle olunca ister istemez baharatın güzel. Sebze meyven de taze, her şeyin de fresh olduğu zaman çok güzel oluyor. İster istemez oluyor.
aşk, aşkla yapıyoruz her şeyi.
Tabii canım, aşkla yapmazsan zaten barınamazsın. Ben Turan hayranıydım.
Evet.
Eskiden bizim kebapçı dükkanımız vardı Urfa'da.
Bazen gideceğim zaman anneme söylerdim. Anne ben işte kebapçı dükkanına gideceğim falan diye. Bana derdi ki duvar kenarında tutuna tutuna git, at arabaları sana çarpmasın diye. Ben de hep öyle yapardım. Hep bir, yere, bir evin oraya vardığım zaman hep radyoda Fenerbahçe'yi dinlerdi Cemil. Ben de kulağımı verirdim oraya, maç bitene kadar beklerdim. Her pazar günleri gidişimde orada, orada dinlerdim maçı. O gün bugün oldum Fenerbahçeli. Arkamdaki bütün yeğenlerim hepsi Fenerbahçeli.
Hepsini de sürükledim.
Ne yapalım?
Başarılar diliyorum bir Trabzonsporlu olaraktan.
Teşekkür ederim.
Alta geçen numarada e, lütfen rezervasyon edin ya da özel isteğiniz varsa arayın, onu da yapıyoruz.
Evet.
Var mı son olarak söylemek istediğiniz?
Teşekkür ediyorum. Gelmeyene tavsiyem gelip görmelerini tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim.
Gelin, çıkın, çıkın, gelin, görün, yiyin, tadın.
Görün, yiyin. Evet. Aradaki, aradaki farkı görürsünüz.